Masalcığım nereye gidiyoruz?
Aa, yaşasın markete gidiyoruz.
Hadi gidelim. Evet hadi gel bakalım. Bakalım neler alacaksın. Geç bakalım şöyle geç. Hadi.
Var abi, kaç tane istiyorsun?
Acaba bir bak bakalım şu taraflara. Masal, şuralara bak bakalım. Bir sürü şey var. Ne alacaksın? Bak bakalım.
Bence,
Evet. Şuralara da bak. Neler var? Bak bakalım. İki tane, iki tane şey alma hakkım var.
bence bir şunu alayım.
Hangisi bir tane?
Bu.
Ha, karpuzlu şeker mi? Bak burada emoji olanlar da var.
Bir bunu alayım.
Ha, üstündeki gibi öyle mi? Al bakalım, al. Hı hı. Hadi ikincisini de seç.
Bence
İkincisi ne olsun?
ben de ikincisi bu al.
Ne aldın? Bakayım. Ha, Kinder Joy bir de bakayım. Karpuzlu şeker. Bana bak bakalım. Hadi gel kasaya gidelim şimdi.
Evet.
Hadi Masalcığım kasaya gidip ödeyelim onları hadi.
Sana yine ben geçeyim de burayı.
Evet Masalcığım şimdi aldıklarımızı ödeme zamanı. Getir bakalım onları. Geç. Ver bakalım ablaya.
Hanımefendi.
Hadi ben de yardım edeyim.
O, e, o senin galiba ya da kardeşinin. Al bakalım bunu.
Al bakalım Masal.
Poşet vereyim mi?
Evet evet. Masalcığım aldıklarını göster bakalım. Evet şimdi nereye gidiyoruz? Arabaya gidiyoruz. Hadi gidelim.
Evet.
Gidelim.
Geç bakalım, geç. Geç.
Masal şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun? Bir sürprizim var sana. Nereye gidiyoruz? Parka.
Yok be.
Hadi bakalım Masal. Kapatalım kapıyı. Parkta görüşürüz. Masalcığım nereye geldik?
Harika.
Hadi gidelim o zaman.
Evet.
Sanki şurada bir tane kuş var değil mi? Gel geçelim onun yanına. Nerede kuş?
Ağaçta.
<laughs> Hadi gel gidelim.
Evet.
Gel koş.
Geç sen bebeğim, geç. Evet Masal, hadi geçelim parka. Koş hadi. Kayacak mısın? Kay hadi. Evet Masal böyle arada tersten de çıkıyor. Merdiveni pek kullanmayı <laughs> sevmiyoruz.
Sizinle birlikte kayacağım.
Hadi kay bakalım.
Başında gelsin. Tamam. Başında. Hadi gel. Bir, iki, hadi.
Asil bana bak. Evet Masal şu anda kardeşiyle kayıyor.
Baştan kaç. Bir, iki, üç. Hadi. Yok bitti. Aa. Hadi. Hadi.
Evet Masal şimdi sürpriz yumurtasını açıyor.
Ay. Tadı güzelmiş.
Asil. C E. C E.
Tamam tamam.
Johnny, Johnny,
Yes, Papa.
eating sugar, telling lies,
No, Papa. No, Papa.
open your mouth.